Evet arkadaşlar, yeni YouTube videomuza hepiniz hoş geldiniz. Bugün görmüş olduğunuz gibi iki tane Passat, bir tane de Mercedes'in ultra konforlu bir tane camları filmli bir tane arabası var. Sizce bunlar niye var? Çünkü bugün mafya liderini havalimanından alma etkinliği yapıyoruz arkadaşlar. Evet, haydi bakalım, şimdi birazdan onu almak için havalimanına doğru yola çıkıyoruz. Bakalım nasıl bir video olacak. Hep beraber de izlemiş olacağız. Hadi bakalım. Haydi yola çıkma zamanı. Mafya liderimizi havalimanından alıp onu lüks ve lüks mekanına getirelim. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi havalimanının kapısına geldik. Buyurunuz efendim. Efendim hoş geldiniz. Merhabalar. Merhabalar. Buyurun. Biz sizleri almak için geldik efendim. Buyurun. Evet arkadaşlar, şimdi de mafya liderimizi aldık ve onu ultra lüks sahil kenarındaki malikanesine getiriyoruz. Hatta malikane denmez de diyelim biz ona villasına getiriyoruz diyelim. Şimdi arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi önde bir tane Passat var. O tüm yolu kontrolünü sağlıyor. Çift Passat'ta korumalık yapıyor. Ve mafya liderimiz de görmüş olduğunuz gibi son model Mercedes'imizin içinde takılmaktadır. Çay kahve sohbet muhabbet takılıyor yani. Yani takılıyor. Evet. Yani burada kavşaktan dönmek yerine niye buradan döndük anlamadım yani. Ama neyse biz devam edelim arkadaşlar. Ve burası İtalya. Yani evet, şu anda şeye çıkıyoruz. Büyük çift şeritli yola çıkıyoruz. Ve burada bayağı bir hızlı gideceğiz. Evet. Evet, ne oldu? Bir sıkıntı oldu galiba. Passatlar öne geçti. Galiba bir sıkıntı olmamış. Ufak bir sıkıntı oluyor gibi olmuş ama hemencecik tabii ki de müdahale edip sorunu çözmüşler yani. Evet, birazcık basalım yani. Çünkü yol temiz. Görüyorsunuz gibi Passat'ın iç kısmı mükemmel yani. Şeyin de iç kısmı çok güzel. Mercedes'in de iç kısmı acayip güzel. Bir anda konuşamadım. Bunun iç kısmı acayip güzel. Yalnız bir koltuk dengesinde bir şeylik var. Onun haricinde içerisi mükemmel.
Evet, basa bas gidiyoruz. Yani bir sıkıntı falan olmasın diye basıyoruz yani. Evet, haydi bakalım. Evet be, bu nasıl viraj böyle? Baban da mı virajdan dönüyordu be? Yavru kurt passatlara bakın arkadaşlar, passatlara. Basan basana. Canavar gibi herkes basıyor. Yani şu anda merkez kısmına doğru girdik diyebiliriz. Birazdan merkeze gireceğiz. Yani merkez biraz sıkıntılı yani. Bakalım ne yapacağız merkezde de. Evet arkadaşlar. Hop, bu kavşaktan sonra hemen merkeze geliyoruz. Oğlum bak, arkamızdaki passat geç kalma bak, bir sıkıntı olursa ne yapacağız? Bir sıkıntı olursa bak, önde sıkıntı yok ama arkamızdan gelen passat birazcık böyle mıy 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 geliyor. Yani oğlum bakın, bir sıkıntı olursa var ya, sıkıntının sıkıntısı çıkar yani. Sıkıntı büyür yani. Onun için biraz hızlı gelin yani. Biraz basın yani. Heh, şükür yani. Aferin, böyle devam edin yani. Gelin böyle. Evet, birazdan limana geldik diyebiliriz yani. Ve mafya babamızın malikanesi mi, villası mı dersiniz artık, ne dersiniz artık, ona gelmiş bulunmaktayız diyebilirim yani. Evet yani sen gel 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 gel. Sen burada dur, hemen pasta sen de gel yan tarafı, yan güvenliğimizi sağla bizim. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi evet, villamıza geldik. Evet. Geldik sonunda. Evet. Beyefendi gelmiş bulunmaktayız. Evet arkadaşlar, mafya liderimiz arabada indi ve lüks mekana geçti. Evet. Videomuzun sonuna geldik. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve yorum yapmayı unutmazsanız çok ama çok memnun kalırım. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.